Şimdi bazen böyle yine tebessüm edeceksiniz. Bir gün geldi böyle bir abi, ben dedim Musa Efendi'yle görüşmek istiyorum. Hayrola abi dedim, nedir derdim böyle. Yahu dedi bir tane ders kal, aynı böyle ama bak. Bir ders kaldı dedi, onu da alıp bu işi bitirmek istiyorum dedi. Kitapta okumuş, şuradan şuraya geçecek şu zamanda diye. Aldı bitti bu iş yani, tamam. Ondan sonra Musa Efendi dedi ki bazıları geliyor dedi. Dersiniz nerede, manevi dersin diye soruyorum dedi. Biraz da böbürlenerek, övünerek elhamdülillah efendim muhabbetteyim diyor dedi. Sonra mübarek alakası yok dedi. Dersi muhabbette olanın hali başka olur dedi yani. Oturması farklı olur, konuşması farklı olur, yürümesi farklı olur. Beşeri ilişkileri, ailevi hayatı ona göre olur. Bu çok önemli. Yani buradan şunu anlıyoruz ki derslerden maksat ahlakın güzelliğine ulaşmak.